Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca memur ve emeklinin heyecanla beklediği 3600 ek gösterge çalışmasında sona gelindi. Ek gösterge çalışması ile polis, din görevlisi, öğretmen ve hemşire dışında kalan diğer ünvanların ek gösterge rakamları 500 ile 750 arasında artırılacak, yardımcı hizmetler sınıfına da ek gösterge verilecek. Memur Sen, tüm memurların ek gösterge artışından yararlanmasını, emeklilik aylıklarında artış sağlayacak yansıtma oranlarının da yükseltilmesini talep ediyor. Kanun çıktığında mevcut memur emeklileri de bu artıştan faydalanacak ve maaşları artacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz çok değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalınız. Videomuzu beğenirseniz memnun oluruz.